Evet, Porto takımının oyuncularıyla birlikteyiz. Başlarda biraz zorlandınız ama sonuç, sonuçta farkı yakaladınız, galip geldiniz. Neler söyleyeceksin?
Valla maça üç sıfır yenik başladık. Seyit stoperde kesinlikle oynayamıyor benimle birlikte. Anlaşamıyoruz. Ya onun kafası ayrı çalışıyor, benim kafam ayrı çalışıyor.
Öyle bir söyledin ki sen stoperde oynuyormuşsun gibi oldu cümleden.
Yani arkasında ben olduğum için kalede. Yani anlaşamıyoruz adamla bir türlü. İleri gitti Allah'tan. Gidince anlaştık ama gene son saniyede yaptı yapacağını, orada topu kaptırdı. Kim artistik yapıyorsa artık. Bu arada Yunus kardeşimiz başka bir takıma geçmişti. Şimdi yeniden Porto takımına e, yeniden transfer oldu.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Bugün üç golle geri döndü.
Yok öyle bir şey.
E, oldu oldu. Bu sene e, Yunus kardeşimiz Porto takımına geri döndü diyorum Seyit Bey.
Ha iyi iyi, gelsin gelsin.
Geçen hafta bir kaza geçirdik. E, bir takımı daha toparlayamadık. Birbirlerine hiç kimse birbirine alışamadı.
Şarampole yuvarladık geçen hafta.
Seyit'in performansını beğeniyorum. Defansa uzak olsun, kaleye uzak olsun. Nerede durursa dursun beni ilgilendirmiyor artık.
Diyorsun.
Valla yolumuza bakacağız. Bu sene iddiasız bir lig giriş yapmıştık ama bundan sonra iddialıyız. Yavaş yavaş geliyor Porto. Porto bitti demeden her zaman için hiçbir şey bitmez. Transferler de gelecek yeni yeni.
Evet, yeni transferiniz hayırlı olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz tekrar sizi.
Yeni transfer.